İyi akşamlar sevgili futbol severler. Futbol dolu bir hafta arası fikstürü, Şampiyonlar Ligi, UEFA Konferans Ligi maçları yine Eksen ve T V sekiz buçuk ekranlarında canlı yayınlarla sizlerle buluşurken Süper Lig'de de heyecan devam ediyor. otuzuncu hafta fikstürü hafta arasına, bu hafta arasına rast geldi ve bu akşamın önemli maçında lider Galatasaray Alanya'da dört bir kazandı. Doğrusu son iki maçta hocam on gol buldu lider Galatasaray ve bir o kadarını da belki kaçırmıştır. Ama e, maçın genelinde de e, üstün olan ve hemen hemen her geldiğinde e, tehlike yaratan sarı kırmızılar, evet. Yani beklenenden daha kolay oldu. Yani çok zor olacağını belki bir kesim beklemiyordur ama ben bu kadar kolay bir galibiyet beklemiyordum. Şahsen fikrimi söyleyeyim, size öyle bırakayım.
Benim Berker diye çok sevdiğim Ankara'da bir çok koyu Galatasaraylı bir kardeşim var. Hani ben sekiz e, harfin altısı tamam diyorum ya.
Hı hı.
Abi hocam diyor ne olur bir harf daha getir bugün falan diyor.
O ne diyor?
Dedim ki rahat olur.
E, getirmiştir bize.
üç bir veya üç sıfır yenersiniz diye mesaj atmıştım ona. Ee, şimdi müsaade edersen orada başlayayım.
Buyurun hocam.
Estağfurullah. Şimdi özetini söyleyeyim sana. Galatasaray kadrosunu yazalım önce. Bunu alalım, alalım, alalım bunu, alalım. Bu geçtiğimiz hafta benim görüntüm var mı? Neden önemli? Ee, Mehdi'ye söylemiştim.
Geçtiğimiz hafta hocam söyledim.
Ya ben buraya kalktım. Galatasaray'ın bu on birini söyledim.
Evet, evet.
Tamam mı?
Evet.
Kadro istikrarı üzerinde konuştuk hatırlarsan.
Evet, aynen. Ve sistem istikrarı hocam.
Yani geçtiğimiz haftada sistemde de hatta sen dedi ki Mitchell gol attı halde oynatmadı.
Hı hı.
Ama hoca hem sistemini hem oyuncu kadrosunu değiştirmemeye çalışıyor. Herkes de nasıl oynadığını biliyor. Şöyle kadro istikrarı şu anlamda önemli. Biliyorsun Galatasaray Avrupa Kupalarında yoktu. Çok maç trafiği yoktu. Bir an önce kadro istikrarını koruması lazımdı. Fenerbahçe bunun problemi çok yaşadı. Sezon başı rotasyon rotasyon derken örneğin Fenerbahçe'nin son üç haftasına bakın çok farklı kadrolar vardır. Muhtemelen de yarın da aynı şekilde. Şimdi Galatasaray ilk dört hafta iki gol attı. iki. Galatasaray deplasmanlarda şimdi yedi atıyor. Rize'ye dört attı. Şey affeder Giresun'a dört attı. Karadeniz'e doğru gittik de. Ee, Alanya'ya dört attı. Sivas'ta iki attı. Aslında deplasmanlarda kaç deplasman oynamış Galatasaray?
Ee, on dört.
on dört deplasmanın sadece ve sadece iki tane, o da Trabzonspor sıfır sıfır, Adana Demirspor sıfır sıfır. Türk Telekom şey affedersin Nef'te de yani e, Ali Sami Yen'de de E, gol atmadığı tek maç Giresun, o da mağlup oldu.
Giresun. Evet.
Kulüp tarihi anlamında, Süper Lig tarihi anlamında rekorlar kırdı mı? Kırdı. Bir de dün gördüm, eğer içeride iki maç daha kazanırsa kulüp tarihinin başka bir rekor olarak çıkıyor.
Arda.
Şimdi bu kadronun zaten ne kadar yetenekli olduğunu biliyoruz. Girenlere de baktığımız zaman geçen haftaki gibi değişiklikler genelde. Ki Icardi de ayrı bir paragraf açacağım. Şimdi ben şöyle bakıyorum, teknik direktör çok önemlidir. Kadronuzun iyi olması lazım ve iyi bir teknik direktörü var Okan Hoca'nın. Ee, güçlü bir camia olmanız lazım. Güçlü bir camiasınız. Ee, şimdi ben hep söylerim. O bir sözüm vardır benim hep. Eskiden beri. İyi futbol iyi oyuncularla oynanır. İyi futbolcularla yazdım da oyuncular demiş. İyi, çünkü futbol konuştuğumuz için. Bir de şunu ilave ediyorum. Bir de iyi futbolcular iyi futbolu böylesine bilardo gibi zemin bulduğu zaman
Fark yaratıyor.
yüz üç dakika boyunca yirmi iki saniye size imkan verir. O da anlat yirmi dört saniye. Şimdi anlatayım, yirmi dört saniye anlatayım.
Hangi?
Gol oldu, gol yediler zaten, penaltı oldu. Galatasaray on dörtte mi gol attı? on üç, on dördün içinde on üç on dört.
Evet. Evet, evet.
Galatasaray'ın attığı golle penaltı arasında oyunda kalan süre yirmi dört saniye. Gol oldu. Topu çıkardı çizgiden kaleci. Santra'ya attı. Onları saymıyoruz değil mi? Saymıyoruz.
Tabii tabii. Başla, başlama var.
Başlama vuruşundan sonra Alanyaspor geriye de oynamak şartıyla on bir saniye toplam on bir şey on bir pas yaptı. yirmi dört saniyede rakip yer alanına geldi. Beni alırsanız eğer şöyle filelerden çıkardılar topu, santraya geldi. Bayağı bir süre geçti. elli dört küsürlerde oldu şeyde. Dakika, şey, saniye olarak bakıyorum. Geriye doğru oynadı şey. Alanyaspor santrayı. Oynamaya başladılar. İki pasta geçtiler. Üçüncü pas falan diye. on birinci pasta da sol tarafta Yusuf muydu oyun buluştu ve penaltı oldu.
Yusuf. Evet hocam.
Düşünebiliyor musun? yüz üç dakika bir maçta golden, santradan sonra yirmi dört saniye içerisinde bir tek rakibinize bir imkan vermişsiniz. O da penaltı ile sonuçlanmış. Yani Boye orada hani zamanlama hatası yapmasa veya sağ ile kaldıktan sonra sol ayağını getirmemiş olsa Muslera'da o pozisyon erimiş olacaktı.
Kayması.
yüz üç dakika boyunca oyunun uzatma dakikaları dahil olmak üzere, hatta uzatma dakikalarında Barış'ın bir şutu var, Barış'ın bir de sarı kartı var. Kendi sahasında, ceza sahasında son anda eliyle rakibine.
Evet.
Bu neyi gösteriyor? Beşinciyi kovalayan bir takım tıpkı geçen haftaki gibi altı olmuş yedi sekiz. Bir de beş sıfır iken ya dört bir iken bir gol daha yemeyelim diye Önce santrfor aldı onu biliyorsun Icardi'nin yerine, sonra sola aldı.
Evet. Gomis girdikten sonra evet.
Gomis geri sola aldı. O da savun, savunmaya yardımcı olmak geldi. Geldi ve sonuçta faul oldu. Şimdi söylediğim deplasmanda sadece ve Trabzon maçının ilk yarısında iyi oynamışlardı. Adana Demirspor maçında özellikle Demirspor on kişi kaldıktan sonra tek kaleye çevirmişlerdi, gol atamadılar. Bir de Giresun maçında gol atamadılar.
Evet, bir de girsin. En kötü maçları yine.
Kendi, adına, kendi kulübüne veya lig adına rekor kırarken e, her geçen gün ilk dört haftada iki gol atabilen Galatasaray takımı işte iyi oyuncuların form tutmaları ve transferleri, oturmaları. Son deplasmanlarına bakarım. Konya mağlubiyetini bırakıyorum. En az attıkları maç iki. Sivas. dört sıfır Giresun, yedi sıfır Başakşehir, üç sıfır Fenerbahçe, dört bir Alanya. E şimdi böylesine istik- ha, en az gol yiyen takım Galatasaray. Artı avaraj olarak en yakın rakibinden dokuz gol avantajlı olan yine Galatasaray. Ligin mesafesi de kısaldı. Her gün iyiye giderken bir takım düşünebiliyor musunuz? Diğer takım mesela Fenerbahçe iki tane kırılgan maç oynadı. Bir Beşiktaş, bir Ga- e, Galatasaray maçları.
Galatasaray.
Fakat düşünebiliyor musun? Normalde matematik olarak bir biter. Aslında puan ortalaması çok yükseldi Galatasaray'ın. Ligin de çok yüksek oldu bir anda. Tabii ki bunda Hatay'la Antep'te e, olabilir.
Evet, evet.
Ama şu var ki, şu var ki e, fazlasıyla ben futbolun oyununa bakarım şimdi, tamam mı?
Banko, Banko altı puan oldu hocam.
Penaltıydı, değildi, karttı, onların hepsini geçerim. Bugün izlediğim ve uzun süredir izlediğim Galatasaray şu ligin, bizim ligimizin en iyi topunu oynayan takım. Şimdi rahat kelimesi bu tür galibiyetlerde aslında biraz saygısızlık olur. Yapıyoruz anlamında söylemiyorum. Neden? Rahatı ne sağlarsın? Sen eğer istersen, biraz önce anlattığım örnek gibi doksan dördüncü dakika şut atıp avuta gidiyorsa, sen dönüp doksan beşinci dakika kart görüyorsan ve siz bunu istiyorsanız ee, o zaman siz bu ligi hak etmişsinizdir. Ve kaldı ki son yirmi haftaya baktığımız zaman bir Konya'da kaybedilmiş yirmi hafta mı bilmiyorum tabii, şimdi ben on dokuz, yirmi, yirmi bir bilmiyorum ama
Adana Demir'den sonra bir tek o var.
yani müthiş bir seri yakalamış durumda.
O beraberliğin ardından.
Bu arada da oyun olarak da iyi oynuyor Galatasaray.